Kilo verme programı.
Kahvaltıyı atlayalım mı, atlamayalım mı? Kahvaltı yasaklanmalı mı? Gelin isterseniz bu konuya farklı bir bakış açısından bakalım. Bu farklı bakış açısından günlük standart kalori alımında hangi öğün önemli olduğunu göreceğiz. Biyolojik saatimiz vücudumuzun fonksiyonları için stratejik öneme sahip. Hatta ve hatta biyopsiyle alınan hücreler vücudumuzun dışında bile bu biyolojik saate uyuyorlar. Özellikle akşam eve yorgun argın geldiğimiz zaman sofraya oturduğumuzda stres ve diğer faktörlerle fazla yiyoruz. Yani günlük kalori alımımızda maalesef akşam daha önemli yer tutuyor. Bir de üstüne üstelik eğer akşam dolabı açıp yiyenlerdenseniz işler daha da kötü demektir. Hızlı yiyorsunuz, daha da kötü. Bakın bir araştırma yapmışlar. Orta yaşlı, kilolu ve obez kadınlarda standart olarak iki bin kalorilik bir diyet uygulanmış. Bu diyetin dağılımı ise iki farklı grupta olmuş. Birinci grupta sabah yüzde elli, öğlen yüzde otuz, akşam ise yüzde yirmi iki bin kalorisi tüketilmiş. Diğer grup ise bu tersi. Yani akşam daha fazla yiyenler. Peki sonuçlar ne ortaya çıkarmış? Sonuçlarda stratejik iki önemli nokta var. on iki haftanın sonunda sabah fazla yiyenler dokuz buçuk kilo vermişler. Akşam fazla yiyenler de onlar da kilo vermiş, dört buçuk kilo vermişler. Çünkü niye? iki bin kalori fena bir miktar değil. Sabah yiyenler ise beş kilo fazla vermişler. Demek ki az kalori alınacak ve sabah daha fazla yenilecek. Ve bunun sonucunda tatminkar sonuçlar ortaya çıkar. Peki iki bin kaloriyi günde tek öğün olarak tüketirsek o zaman ne olur? Yani sabah ya da akşamı seçersek. Bakın Amerikan ordusunda yapılan bir çalışmada iki bin kalori eğer tek öğün halinde sabah tüketildiği zaman ortaya çıkan tablo oldukça ilginç. sekiz haftanın sonunda beş kilo vermişler. Buna karşın iki bin kalori aynı miktardaki kaloriyi akşam tüketenler ise tek öğün halinde onlar kilo almışlar. Peki bunlardan biz ne sonuç çıkartacağız? Çıkartacağım sonuç şu: sabah kral gibi, öğle orta karar, akşam da az yiyeceksiniz. Kahvaltınızı kimseye vermeyin, öğle yemeğinizi paylaşın, akşam yemeğinizi ise düşmanınıza verin. Önemli olan ne yediğiniz, ne kadar yediğiniz, ne zaman yediğiniz ve nasıl yediğinizdir. Teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
En doğru kilo verme yöntemini satın almak için açıklama kısmındaki linke tıklayın.